Dostlar, bugün geldik koca oğlan ve tayfasını doyurmaya.
Hey koca oğlan, koca oğlan, koca oğlan, koca oğlan.
Ee, koca oğlana bakar mısınız? Aa, seni gördüğüne sevinmedi galiba.
Ay ay, çak pati, hani pati. Pati, yok mu pati?
Bak.
Ay düzeldi ya, düzeldi.
Yapmıyor. Tamam.
Hastalıkları geçti.
Böyle göstereyim size.
Bak, burada var Canan, bu taraf dolu. Bak, yavrular da burada.
Hani? Hani yavrular?
Buradalar, buradalar. Gelin bakalım, hadi mama zamanı.
Aferin. Bir tane tombalak vardı. Ah!
<laughs> O da orada.
Bu çok zayıf kaçtı.
Hadi dombalaklar, gelin bakalım mama zamanı. Buraya.
Hadi bakalım mamanızı hazırlayalım. Arabayı boşaltalım.
Hadi bakalım.
Hadi gelin yukarıya.
Hadi bakalım mama zamanı.
Eyvah, bezin üstünde mi seviniyor?
Ha bak bak.
Dur geliyorum, dur.
Ayrı ayrı yerlere koyayım da.
Aa, yattı. Üstüne yattı bezin. Tamam tamam kara oğlan, çok mu acıktın sen? Çok mu acıktın? Dur.
Yok abi, bakın buraya yapıyor.
Can amca getiriyor. Bekle, hadi bekle.
Durun ben.
Can amcası. Dök bakalım mamalarına. Heh. Gelin gelin buraya da gelin gelin. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Gel. Gel bu tarafa da. Aferin aferin.
Gel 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 gel.
Sakın kavga etmeyin.
Gelin gelin.
Üç tane yer yaptık size. Hadi bakalım.
Gel gel. Ha gel gel gel.
Hadi yiyin.
Gel.
Hayır, kavga etmeyin.
Kavga etmeden gel koca.
İkizler.
Gel ben.
İkizler kavga etmeyin.
Çok mama var. Gel çok mama çok.
Hayır, gel sen de gel. Gel sen de gel.
Mama gel gel gel.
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 Gel gel. Heh. Hadi bakalım. Oh oh oh. Bol bol yiyin bakalım bugün. Hadi.
Hadi gel gel hav hav gel.
Can azıcık ayırsak ya şuna şuraya.
Gelir o gelir gelir. Ben şimdi dolduracağım onları.
Gelir mi o?
Hadi hadi gelin bakalım gelin.
Hadi afiyet olsun. Oh oh oh.
Hadi gelin gelin.
Oturdu da yiyor. Bakar keyfe bak ya. Çok tatlısınız siz. Yavrulara bak, araları girmeye çalışıyor. Ah, hadi hadi yiyin bakalım.
Maşallah maşallah.
Aferin aferin. Hayır, kavga etmeden koca oğlan.
Hayır hayır kavga yok kavga yok. Kavga yok koca oğlan.
Koca oğlan. Ne yapıyorsun? Yağmur başladı dostlar.
Yağmur yağıyor. Ha ayıp.
Evet, yağmur başladı yağmaya.
Koca oğlan. Yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Tayfa çoğaldı. Yine atmışlar. Gel.
Evet, şu yoktu Can, bak şu.
Onun da kulaklarını kesip atmışlar.
Aynen.
Hadi gelin bakalım gel. Gel çekinme gel hadi gelin.
Yazık bu hayvanlara.
Kavga etmeden. Hadi kavga etmeden. Kavga etmeyin kavga yok.
Ben sana bir şey üç bölme bak iyi oldu. Gene en azından biraz daha rahat yiyorlar.
Rahat oldu ya.
Evet.
Rahat oldu. Gel. Gel Fatih. Hayır kavga yok.
Zaten yiyen gidiyor. Evet dostlar.
Kavga yok.
Bizden bugün bu kadar. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın.
Yurt dışından destekleyen herkese teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederiz. Bu patili dostlarımıza bir yardım eli uzattığınız için. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.